Elektrikli araçlarda yeni şarj rekoru. Türkiye'nin en ucuz elektrikli SUV'u geliyor. Hepsi ve daha fazlası. Şimdi hızlı şarjda. Dolu Batay'den herkese merhaba. Haftalık elektrikli araç gündemi konuştuğumuz hızlı şarja hoş geldiniz. Hemen haberlerimize başlayalım. <laughs> elektrikli otomobillerde şarj hızı rekoru kırıldı. Li Auto'nun ürettiği MPV tarzı bir arabada 12 dakikada 500 km menzile ulaştılar ve hızı da şarj hızı da 522 kW. Bu şarj hızı nereye kadar gidecek abi? Ne <laughs> kadar <gülüyor> artacak yani? Evet, çok doğru söylüyorsun. Her hafta yeni bir hız rekoru, yeni bir menzil iddiası, yeni bir şarj iddiasıyla karşı karşıyayız. Ama bu seferki gerçekten çok ciddi. Burada iki tane aktör var. Onlardan bahsedeceğiz. Birincisi Li Auto firması. ABD'de Nasdaq ya da New York Borsasında listelenen, yani <laughs> batının da tanıdığı bir firma. Ama şimdiye kadar hep Menzil artırıcılığı otomobiller piyasaya sürüyordu. L7, L8, L9 gibi elektrikli araçları var. Bunlar da aynı Nissan e-Power'daki gibi bir menzili artırmak üzere benzinli bir jeneratör motor bulunuyor. işten yanmalı ama bataryası da var. Belli bir süre tamamen elektrik gidiyor. Sonra jeneratör devreye giriyor gibi bir süreç var. Şimdi tamamen elektrikli modellere doğru geçmeye başlıyorlar. Çünkü kendi e, tabii düşünceleri bu. E, batarya teknolojisinin ve kendi klasmanlarına uygun bataryaların çıkmaya başladığını söylüyorlar. Burada kullandıkları batarya CATL'in 104,5 kWh'lik saatlik yeni bir e, Chilin bataryası. Yani daha önce e, bunu Zeeker'da da gördük vesaire 1000 km evet. Hmm. mezili araçlarda. Burada 104 kWh saat, 110 110'luk hatta 140 kWh'lik saatlik seçenekleri de olacak muhtemelen. Böyle bir araba yapıyorlar. Bu da bir MPV türünde 6 kişilik Uzun cana hatta Çin'in Cybertruck'ı falan dediler bu araba için. Çünkü MPV arabalar Çin'de çok meşhur. Kutu gibi arabalar yani. Volvo da şimdi yeni bir araba çıkaracak. Muhtemelen iki hafta sonraki hızlı şarjda o arabayı konuşacağız. Ama e, arabaların tasarımları çok heyecan verici olmuyor. Hatta çok klasik görünüyor. Bu yüzden e, ciddi eleştiriler de alıyor. Fakat Li Auto diğer araçlarında olduğu gibi... E, tasarımda orada hem dış tarafta hem iç tarafta çok güzel adımlar atmışlardı. Burada da MPV türüne çok güzel bir e, bakış açısıyla yaklaşmışlar ve harika bir yani uzay gemisi gibi uzay <laughs> aracından inme bir e, kara taşıtıymış gibi adeta. Yani uzayda bir rover görsen böyle bir şey yapsalar hiçbir şekilde hani yadırgamazsın bunu. Çok güzel bir tasarım. İsmi de aynı tasarımı gibi aynı şarj hızı gibi Mega. Yani gerçekten <laughs> böyle bir iddiayla ortaya çıkıyorlar. Bu iddianın karşılığı olarak da Çin sosyal medyasında şöyle bir video döndü bir telefon yanında hemen birliği oto Mega aracın e, şarj olduğunu görüyoruz. Telefondan da şarj hızını görüyoruz. 522 kW hıza ulaştığını görüyoruz. Şimdiye kadar rekor 445 450 kW gibi. Xpeng'in G9'uydu mesela. O araçlarda bir 800 volt bir mimari var. IM Motors'un LS6 modeli var. Bunlar da 400 kW üstü şarj veriyor biliyor. Lotus'un Electra modeli var. Yine 800 volt mimarili. O araçlarda da 400 kW üstünü görüyorduk. Bunlar gayet normaldi ama 500 kW hız şimdiye kadar <laughs> görmedik yani. Senin dediğin gibi nereye kadar devam edecek bu? 600'ü 700'ü göreceğiz belki de. Binek araçlardan bahsediyorum burada. Ee, bu gerçekten etkileyici. İki tarafı var dedim. Birincisi araba tarafıydı. Henüz araba resmen tanıtılmadı ama e, bu arabanın şarj hızıyla alakalı bilgiler var. Bataryasıyla ilgili bilgiler var. Tasarımını az çok biliyoruz. Ama ikinci kısma geldiğimizde şunu görüyoruz. Huawei'nin yeni nesil sıvı soğutmalı, silikon karbür çipli güç modüllerini kullanan şarj cihazlarıyla yapılıyor bu testi ve bu cihazlar 600 kW'a kadar hız sunabiliyor. 1000 volt bir gerilimle çalışabiliyor. Galiba 900 ampere kadar. Yani aslında gerekli altyapı olsa ve bunu sağlayacak kablolama olsa belki de 1 MW'lık şarjı da sağlayabilecek bir üniteden bahsediyoruz. Bir teknolojiden bahsediyoruz. Bu da aslında silikon karbür çipin hem şarj cihazlarında hem elektrikli araçlarda nasıl hayatımıza girdiğini ve sektörü nasıl değiştirdiğini gösteriyor. Bunu daha önce zaten çok fazla bahsettik. Son olarak bu haberle ilgili şu dokunuşu yapmak istiyorum. Silikon karbür sektörüne çok ciddi yatırım yapılıyor. Daha yeni onsemi firmasının daha önce boşla anlaşmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Güney Kore'de dünyanın en büyük silikon karbür e, çip üretim testlerinden birini açmak üzere olduğunu bununla ilgili yatırımlarından bahsedildi bu geçtiğimiz haftada ve birkaç sene içerisinde Çin'in bu sektörün yarısından fazlasını eline geçireceğini üretim kapasitesi bazlı olarak e, söyleniyor. Yani demem o ki Türkiye'de de bizim artık silikon karbür çip gerçeğini elektrikli araç sektöründe görmemiz gerekiyor. Güç elektroniği tarafında, batarya tarafında, şarj tarafında birçok konuda hem verimliliği artırıyor, hem şarj hızlarını artırıyor. Bu rekorunda aslında gerçek sahibi diyebileceğimiz bir burada Huawei'nin kendisi ve silikon karbür çiplerdir ve aynı zamanda bu bataryayı üretip aracına entegre eden de Li Auto ve CATL'dir diyebilirim. Evet bu elektrikli otomobillerde şarj hızı nereye kadar gidecek göreceğiz bakalım önümüzdeki günlerde. E, şimdi sıradaki haberimize geçelim. 415 kilometre menzile sahip ucuz elektrikli su resmen Türkiye'ye geliyor. Yuda Oto'nun Yuda 3 modeli Türkiye'ye ihraç edilecek. E, bunu Çinli kaynaklardan öğrenerek ilk biz duyurduk Türkiye'de. Evet. Bunun önce bir hikayesini almamız lazım. <laughs> Nasıl buldun bu haberi? Abi bir gün sendeydik akşamleyin e, muhabbet ediyoruz işte son programı konuşuyoruz vesaire. Akşam eve gittim Çin haberlerine bakıyorum. Bir tane araç gördüm elektrikli su. E, Avrupa Avrupa'ya ilk defa ihraç ediliyor gibi bir haber çıkmış. Avrupa'ya ilk değil de Avrupa ihracı yapıldı gibi bir haber çıkıyor. Ya bu dedim ki Allah Allah bu araba ne ola ki? Girdik içine haberde Türkiye yazmıyor. E, ya dedim bu araba acaba Türkiye'ye geliyor olabilir mi? Çünkü ülke yazmıyor detay verilmemiş. Biraz işkillendim dedim ki bu arabadan bir şeyler çıkar. Hemen Çin sosyal medyasına girdim. Arabanın bir tane videosu çıkmış orada. Bir yerel haber kanalı bu arabanın ile alakalı çok güzel bir tören düzenlenmiş fabrikada. Bununla alakalı bir haber yapmışlar. Orada bir yöneticinin konuşmasına denk geldim. İşte şimdi 150 aracı Türkiye'ye gönderiyoruz. Hı. 300 araba daha gidecek. İşte önümüzdeki sene 150-200 araç her ay göndereceğiz gibi bir şey söylüyor. Dedim ki bulduk. <gülüyor> <gülüyor> Ertesi gün pazar günüydü galiba. Sizle sosyal medyadan bizi takip edenler de bu arabayı oradan öğrendiler. Sonrasında zaten işte Shift <laughs> Red, Web Tekno gibi farklı kaynaklarda bu haberi zaten gördünüz. Tabii bizim kaynak olarak biz verilmedik ama canları sağ olsun. Yani biz için gündemini çok yakından takip ediyoruz ve Türkiye'de de bence bunların haber olması yani çok önemli bizim kaynak gösterilmemiz ama bunları gündeme taşıyor ve bunların gündeme farklı yerler yerlerde geliyor olması bence çok önemli. Çünkü sektör değişiyor. Renault'a, işte Opel'e, Peugeot'a bakmaktan ziyade artık insanlar Çinlilere bakıyor. İçeri gerçeği var. Türkiye'de şimdi BYD geliyor. Herkes BYD'yi konuşuyor. Yani yeni Çinlileri bekliyor pazar. Çünkü doymamış bir pazar var karşımızda. Ve aynı arabaları senelerdir almaktan Hı. bıkmış müşteriler var. Dolayısıyla Yudo'da e, bu isimle bile <laughs> Türkiye'de bir e, sükse yapabiliyor medyada. E, güzeldi bizim için. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bunun insanlar tarafından kabul görmesi çok fazla ilgi gördü bu araba. Biz bunun hesabını yaptık aşağı yukarı. 12.300 dolar civarında bir e, Çin fiyatı var bu arabanın. Türkiye'ye geldiğinde %10 artı %40 gibi bir gümrük vergisi olduğu için maalesef biliyorsunuz. %10 ÖTV diliminde olmasına rağmen fiyatı tabii yükseliyor ama e, şu an sıfır araba fiyatlarına bakıyorsun 700-800 bin bandında herhalde. E, bu arabayı belki de 700 bin liraya, 750 bin liraya satabilecek Güdo firması. Gerçekten e, çok iyi bir araba bu fiyatlara. Neden? 41,7 kWh büyüklüğünde kapasitesinde bir LFP bataryası var. Aynı BED'de olduğu gibi e, 95 beygir gücünde bir motoru var. E, 310 kilometre diyebileceğiz yani 415 kilometre Çin'de ama Türkiye'de 310, 320, o civarlarda 330 en iyi ihtimalle bir menzille Türkiye'de WLTP verilerine göre piyasaya sürülmüş olacak. %30'dan %80'e bataryası 35 dakikada doluyor. Bu da aşağı yukarı 50 kW, 40 kW, 60 kW civarında bir DC şarj hızı demek oluyor ve çok önemli. Bu seviyede çok gördüğümüz bir şey değil bu. V2L yani vehicle to load yani Arabanın şarj soketinden ev aletlerinin ya da diğer ürünlerin şarj edilebilmesini onlara elektrik beslemesi yapılabilmesini sağlayan özellikle bu araçta standart olarak bulunuyor. Ben bunlara çok şaşırdım. Bir şey daha söyleyeceğim. Arabada Qualcomm Snapdragon işlemci var. İçerisindeki ekrandan oyun oynayabiliyorsun. Android işletim sistemli bir e, tablet var adeta orada ve gayet akıcı görünüyor. yani gelince test etmek lazım ama e, 4 metrelik bir araba, beygir gücü belli, bataryası belli, 300 küsür kilometre menzili var ve bir hatchback gibi değil de aslında crossover su diyebileceğimiz biraz yüksekçene. Yani boyutları olarak da bu arada Megane E-Tech'le falan aynı neredeyiz. Ya bu arabayı çok küçük araba yani minik araba kompakt bir araba gelmiş içinden bu fiyatlara satılır demeyin. 1,5 milyon liraya satılan Megane e de neredeyse aynı boyutlarda bu araba. Bu araba Türkiye'ye gelecek ama kim getiriyor abi bu arabayı onunla ilgili bilgi var mı? Ee, şu an bir bilgim yok bazı spekülasyonlar var tabii ki ama <laughs> e, resmi bir açıklama yapılmadı. Şunu söyleyebilirim Yudo firması hem devletin desteklediği hem de Çin'deki önemli bir milyarderin oğlunun desteklediği bu ailede, bu milyarder ailede de Junyao Airlines diye bir aslında Çin'deki orta üst segmentte bir herhalde öyle tahmin ediyorum bir hava yolu şirketinin sahibi. Ya yani milyarder biri bu firmaya destek oluyor şu anda. Geçen sene 1 milyar yuan civarında. O da yaklaşık 170-180 bin milyon dolara denk geliyor galiba. Yanlışım olmasın. Bu civarda bir yatırımla bu firmaya yüklenmeye başlamıştı. Bu sene Şanghay Otomobil Fuarı'nda bu firmanın aracını farklı farklı ülkelere pazarlamak için ihracat görüşmeleri yaptığını zaten okumuştuk. Şubat'ta bu arabayı piyasaya sürmüştü. Sonrasında İspanya, Fransa, Ukrayna gibi farklı ülkelere ihraç etmişlerdi. Türkiye'ye gelmeleri Sürpriz gibi gelse de aslında değilmiş. Ben onu gördüm. Çünkü firmayı gerçekten çok önemsemedim ben. Şimdi kadar çok haberini de okumadım bu arada. <laughs> bu e, bilgileri ve bu son Türkiye gelişmesini gördükten sonra biraz ağırlık vermeye başlamıştık. Yani şu an görünen o ki Megane Eteq, Dacia Spring gibi, e, Leap motor T03 gibi araçları çok ciddi şekilde zorlayacaktır. E, görelim bakalım nasıl bir malzeme kalitesi olacak. Servis tarafında kim üstlenecek bu firmayı distribütörlük, bayilik anlamında? Bunlar çok önemli tabii ki Türkiye için ama merakla bekliyoruz. Bence güzel bir macera olacak bizim için. 150 tane araçla yola çıktığına göre herhalde önümüzdeki günlerde tabii, tabii. öğreniriz yani detayları. Büyük ihtimal yani ortaya çıkar. E, bir hafta önce yola çıktığına göre bir 20 günü falan var herhalde <laughs> Türkiye'ye gelecek inşallah. Şimdi sıradaki haberimize geçelim. Bence elektrikli araç dünyası için önemli bir haber. Stellantis Leap Motor'un %20'sine 1.5 milyar dolar yatırım yaparak 1.5 milyar euro yatırım yaparak ortak oldu ve birlikte bir ortaklık kuracaklar. Yeni bir firma üzerinden birlikte araç üretecekler. Aynen öyle. Buna benzer bir ortaklığı aslında daha önce Volkswagen ile Xpeng arasında görmüştük. Sen haberin detaylarını anlatırsın ama benim kafamda şöyle bir soru oluştu bunu ilk okuduğumda. Yani Avrupalı firmalar gidip Çin'deki firmalara ortak oluyorlar ve ortak firmalar kurarak Çin pazarına yönelik araç üretiyorlar. Yani bu firmalar aslında daha öncesinde Çin'de araba satıyorlardı. Tabii. Ve bu pazarda elektrikli araç pazarında aslında yenilgiyi kabul etmiş oluyorlar diye düşünüyorum. Yani çünkü o, biz burada pazarda var olamıyoruz. Dolayısıyla sizlerle Çinli yerli firmalarla ortaklık yapalım. Beraber araç üretelim ve bu piyasada bir şekilde var olalım. Bu şekilde var olalım diyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konuda abi? Çok güzel. Volkswagen'i hatırlatman çok iyi oldu. Xpeng'la 700 milyon dolarlık bir anlaşma yapmışlardı. Platform paylaşımı olmuştu. Onlar da Xpeng'a %8 mi ortak oldular? Öyle bir şey oldu. E, bu arada da Çin'de şu anda vasat seviyelerde. <laughs> Satışlar düşüyor. Yani düşme de de Hani pazar büyürken onlar yeterince büyüyemiyorlar. Rekabet artıyor farklı sektörlerde, farklı alanlarda. Xpeng gerçekten ciddi sıkıntı yaşıyor. E, çok güzel yatırımlar yaptılar ama Volkswagen'in bu hamlesi onlar için iyi geldi. Ama Volkswagen'e ne kadar iyi gelir? <laughs> e, çünkü e, Volkswagen Çin pazarının bütün markalarıyla neredeyse yarısıydı yani eskiden. Yani taksiler Volkswagen'di işte ne bileyim işte lüks araba Volkswagen, Audi'ler ondan sonra giriş seviyede Volkswagen'ler. Yani her yerde Volkswagen araba görüyordunuz. E, dünyadaki en büyük Volkswagen otomobil fabrikaları da Çin'deydi. Ki biri daha önce bahsetmiştim kaldığım bir şehir var Changchun şehri. Orada devasa bir e, Çin fabrikası var ve bir, uzun bir süre de dünyadaki en büyük Volkswagen fabrikası olmuştu bu fabrika. E, böyle bir durumdan şimdi Çin'deki ortalama vasat satışları olan bir girişime gidip Ondan platform dilenmeye dönüyor. Yani bunu böyle söylüyoruz ki onlar da zamanda Çinleri aşağılıyordu. Biz de onları aşağılıyoruz. <laughs> Keza Audi'nin de burada sayık motorla birlikte bir işbirliği olduğunu biliyoruz. Yani Volkswagen grubu iki farklı yerden Çin ile işbirliği yapıp Çin'de işten yanmalı motordan çok hızlı bir şekilde elektrikle geçiş olduğu için bu geçiş sırasında fevkalade bir gelir kaybı yaşıyorlar ve sürekli bu artıyor. Elektrikli araçlarını çok ucuz fiyatlara satmak zorunda kalıyorlar. Ona rağmen ancak stok eritebiliyorlar. Dolayısıyla böyle bir tabloda bu e, ortaklık gerekliydi onlar için. E, şimdi Stellantis tarafına dönelim. Ben en son hatırladığım Çin'e gittiğimde 3-4 sene oldu. E, belki daha fazla. E, o dönemde fiyatın birkaç arabası vardı. Peugeot falan, Citroen'miş falan onlar hiçbiri yok yani piyasada. Yani piyasa 100 bin araçsa, aylık sallıyorum şu an. Bin araç anca Stellantis grubu Çin'de satabiliyordu. Böyle bir tablo ve daha da giderek kötüye gitti bu arada bu. Çünkü Çin'de elektrikli araç üretimi de yapamadılar. Dolayısıyla artık Stellantis galiba birkaç hafta oldu, Donfun ile birlikte Donfun motorla bir işbirliği vardı, onlarla birlikte otomobil üretiyorlardı. Buradaki otomobil işlerinin hepsini Donfun'a bıraktılar. Ben çıkıyorum diyor, ben oyunu bıraktım dedi ve gitti. <laughs> Şimdi bu ortaklık geldi hemen akabinde. Zaten birkaç aydır konuşuluyordu. Lip Motor ki sektörde yine bence satış olarak şu anda beklentilerin çok çok altında. Hatta borsada firmanın değeri ilk çıktığı dönemden 163 kadar bir değer de kaybetmiş. E, bu durumdayken Stellantis 1,5 milyar euro'yu LFP motora harcıyorsa bunun sebebi olmalı. E, o da şu. E, birincisi Lip motor zaten arkasında dünyanın en büyük güvenlik ekipmanları, güvenlik kamerası üreticilerinden biri olan Dahua olan bir girişim. 2015'te bu çıkmış bir yola. Binlerce patenti var bu alanda. Akıllı araç teknolojileri, şasiye entegre batarya paketlemesi, yeni nesil elektrikli araç şasi tasarımları ee, yapay zeka destekli otonom sürüş özellikleri gibi konularda çok güzel işbirlikleri olan ve çok güzel teknoloji geliştirmiş olan bir firmadan bahsediyoruz. Son noktayı koyacağım lig motoru övme kısmında. Yapay zeka çipini de tasarlayabilen bir firma. dolayısıyla bunların hepsini yapabiliyorsa bu bundan daha fazlasını bence hak ediyordu. Stellantis'in bu işbirliği önemli ama ne kadar Stellantis'e yarar? Başka bir sorunun cevabı olsun bu da. Onu bilemiyorum. Avrupa tarafında lig motorun önünü açar mı bu? Onu da hiç öngöremiyorum şu anda ama Stellantis önümüzdeki birkaç sene Çin'de satış için belli bir alan doğuracaktır diye düşünüyorum bu ortaklık. Yani Leap Motor'un çok güzel bir altyapısı var. Hem kendisine bir nakit enjeksiyonu oldu bu şekilde. Bu satışlardaki ve zarar kısmındaki sıkıntılarını bu şekilde örtbas etmiş olacak. Hem de platformunu farklı bir firmaya satarak aslında maliyetlerini de çok ciddi şekilde düşürmüş olacak. İlerleyen dönemde Leap Motor'un ürettiği Citroen Peugeot araçlar Çin'de görürüz. Ama Türkiye'de ya da Avrupa'da görür müyüz? Ya da o platformu Avrupa'ya taşıyabilirler mi? Orası meçhul. Çünkü zaten Stellantis grubunun 3-4 farklı elektrikli araç platformu geliştirme süreci devam ediyordu. E bu çöpe mi gidecek yani? Lip motoru al koymuyor olacak yerine. E onu bilemiyoruz. O tarafta işlerin nasıl gittiğini de bilemediğimiz için. E dolayısıyla ben Avrupa tarafında bir aktarımdan ziyade Çin'de ayakta kalabilme dünyanın en büyük otomobil sektöründe, en büyük otomobil pazarında Ayakta kalabilmek orada en azından bir yüzde bir bile olsa var olabilmenin mücadelesi olduğunu düşünüyorum. E ne kadar başarılı olur bu kafayla? E çünkü bu daha doğrusu şöyle söyleyeyim ben bunu. Serantis öncesinde böyle düşünüyordu. Yani Çin Hı -hı. pazarını böyle görüyordu. E hatta yani Çinliler bizi mahvetti yok şöyle böyle. Bunlara işte bir belli önlemler alınsın derken yüzde yirmi ortak oldun. Hı -hı. Yani niye yaptın o zaman böyle bir şey? Çinliler geliyor sana rakipse, e rakibini e aslında kendi safına çekmiş oldun. Bu gerçekten güzel bir şey. Yeni bir döneme girildiğini de gösteriyor görüp bekleyeceğiz. E, şu anda gidişat gerçekten çok iyi. Ben bu ortaklığın çok önemli şeylere sebebiyet vereceğini düşünüyorum ama e, biraz önceki sorunun cevabı olsun son olarak. Avrupa tarafında bize çok bir katkısı olacağını da düşünmüyorum. Yani bu e, işbirlikleri hem Volkswagen hem Stelantis grubu için e, bu elektrikli araç platformlarındaki teknoloji anlamında yani Hı. bir aktarım, bir oradan e, bir know-how alma durumu olmaz mı diyorsun yani? Ya yani muhakkak olur da, şimdi Stellantis çok büyük bir grup bir sürü markası var. Her birinin alt tarafında bir tasarımcıları, şasiyle uğraşanı var, bataryayla uğraşanı var. Yani o kadar fazla bir ekip içerisine yepyeni bir kültürden, yepyeni bir sektörden ve yepyeni bir araç konseptinden bir şeyler alıp enjekte etmenin ne kadar başarılı olacağını ben sana sorayım. yani Bence çok Ama başarılı olmaz. E, yani sonuçta bu Çin'deki firmalar ucuza üretebiliyorlar bu. Tabi. E, teknolojilerinin e, ilerlemiş olması sebebiyle belki de. Tabi. E, Avrupa'da da e, daha uyguna üretmek isteyecektir bu firmalar. O dolayısıyla oradan belli şeyleri alıp buraya getirmek zorunda kalmayacaklar mı yani? E, otonom sürüşlü olabilir ama araç tarafında şasi tasarımıydı, bataryasıydı vesaire. Bu konularda zaten Avrupalı bir firmanın çok fazla elikolu bağlı olduğu için tedarik noktasında yani Çin'e bağımlılık var sonuçta orada. E, Çin değil de Avrupa'dan almak için uğraşıyor. Şimdi batarya seçerken seçerken hmm. iki tane seçeneği var. Ama dijital motorun 100 tane seçeneği var gibi bir durum. Hmm. Yani biraz önce bahsettiğimiz Anladım. firma araç mesela Türkiye'ye gelecek olan Rapt Battery isminde bir firmayla anlaşıyor. İsmini 6-7 ay önce duydum. Ya girişim gibi bir firma. Almış, koymuş adam bataryayı yani tak diye koyuyorsun. Şimdi Stellantis'in böyle bir avantajı yok. Dip motorun böyle bir esnekliği var. Tedarik esnekliği. Hani tabii bunu bir şekilde Stellantis'e yansıtır bazı eksik olduğu noktalarda ki giriş seviyede hiç otonom sürüş özelliği yok bu araçlarda aktif e, sürüş güvenliği özellikleri. Dolayısıyla bunları belki Çin tarafından hmm. taklit ederler. Infotainment tarafında, bilgi eğlence tarafında belki bir şeyler olur ama ben yine hani bunun sınırlı kalabileceğini çünkü e, yaşlanmış bir yapının, yaşlanmış bir şirketin bence hani belli bir yıkım olmadan bunları çok kabul etmesinin zor olacağını düşünüyorum ki Çin'de bir yıkım olduktan sonra bu alım <laughs> gerçekleşti. Avrupa'da eğer Selandis birkaç markasını piyasadan çekmek zorunda kalacak kadar satışlarını kaybederse o zaman der ki tamam ben bunu yapayım. Ama sen hala devşirme arabaları aynı arabadan 10 tane farklı markada 10 tane farklı model üretip Avrupa'da satıp e, listelerde ilk sıralara gelebiliyorsan lip motoru <laughs> falan tanımazsın yani. Ben benim demem o bilmiyorum. İnşallah yanlış çıkarım. Bakalım önümüzdeki günlerde görecez nereye evet. varacak bu ortaklığın sonu. Sıradaki haberimiz de Tesla Model 3 Avrupa'da teslim edilmeye başlandı. Çin'de Hı. başlamıştı zaten. Ee, Avrupa'da da teslim edilmeye başlıyor. Ee, fiyat 42.999 Euro'dan başlıyor. Türkiye'ye gelir mi abi bu araç? Veya ne zaman gelir? Yakın zamanda gelir mi? Yani işte bakıyoruz <laughs> dediğin gibi 43.000 Euro gibi bir fiyat var. Şimdi bunun içerisinde Çin'den ithal edildiği için olan gümrük vergisi artı KDV'yi düştüğümüzde arada mesela atıyorum 34-35.000 Euro gibi bir fiyat çıksın. Biz bunun üstüne %54 vergi eklediğimizde oluyor fiyat 50.000 Euro. E %50 en ihtimalle ÖTV eklesek 75.000 Euro oluyor. 20 de KDV eklesek <laughs> ne oluyor abi? 90 küsür bin Euro oluyor. O da yaklaşık olarak 2.700.000 2.800.000 lira oluyor. Şu anki modeliyle aynı fiyata geliyor. Alınır mı? Ve bu arada giriş seviye modeli. Yani Tesla modelinin giriş modeli standart menzili 2300'lerde herhalde şu anda. E, uzun menzili performanslar 2700-2800. Sen giriş seviye model 3'ü Performans modeliyle aynı fiyat alıyorsun. Yani satmak için satacaksan getirir satarsın ama bu şekilde çok zor. O yüzden zaten biz şu anda Almanya üretimini bekliyoruz. Almanya'da şöyle güzel bir haber verelim. En azından önümüzdeki bir buçuk seneyi ilgilendirdiği için. E, Giga Berlin'deki genişleme planı neredeyse onaylandı. E, orada yerel mecliste e, şikayetler görüşüldü. Çok fazla şikayet yoktu zaten. Daha doğrusu bir sürü şikayet gelmişti. Fakat şikayetleri savunmak için gelen şikayetçiler çok azdı. Dolayısıyla çok kısa sürede bu e, genişleme planının onaylanacağı söyleniyor. 2024'ün ilk yarısı içerisinde en başta içeride bir modernizasyon çalışması yapılacakmış. Sonrasında bir batarya geri dönüşüm ve e, su arıtma ile alakalı tesisler yapılacak. Bunlardan sonra yeni binaların aktif edilmesi, yeni üretim hatlarının aktif edilmesi durumu var. Burada belki Model 3'ü görürüz ama içimden bir ses şunu söylüyor. Sanki Model 3 hiç Almanya'da üretilmeyecek gibi geliyor. <laughs> yani eğer bu iş yani Avrupa Birliği tarafında Çin'den ithal edilen araçlara yeni bir gümrük vergisi uygulaması hemen 2024'te gelmezse Tesla çok fazla buna yanaşmayacak gibi görünüyor. Çünkü Çin'de ürettiği araçların maliyeti çok düşük. O yüzden bu seviyelere inebiliyorlar ekstra gümrük vergisine rağmen. Ha Türkiye için de insinler abi diyebilirsin de bizdeki vergi vergi değil ki abi. %54 nedir gözün seveyim yani. Üstüne %50 ÖTV geliyor. Bambaşka bir fiyatla karşılaşıyor. Yani gümrük vergisinin de ÖTV'sini ödediğimiz için <laughs> ve hepsinin de KDV'sini ödemediğimiz için dolayısıyla ortaya çok güzel bir tablo çıkmıyor. E, bu yüzden ben çok model üçünde e, Türkiye'ye yakın zamanda en azından geleceğini düşünmüyorum ama şunu söyleyebiliriz. Almanya'da e, yeni nesil Tesla'nın 3. nesil platformuyla üretim olacağını tahmin ediyoruz. Burada da tek parça şasi biraz sonra bahsedeceğiz. Onun entegre edileceği düşünülüyor. Eğer böyle bir şey olursa 2025 ve sonrasında e, Tesla'nın çok daha uygun fiyatı Almanya'da ürettiği bir otomobil karşımızda olacaktır. Son haberimize geçelim. Elektrikli otomobil şasisini tek parçada üretecek 16.000 tonluk alüminyum döküm makinesi tanıtıldı. Biraz önce sen de bahsettin. Tesla hep bahsediyor zaten. Evet. Tesla'nın öncüsü olduğu bu e, alanda e, bu yeni bir makine Çin'de tanıtıldı. Bunu neyi değiştirir abi? Birincisi yine bunun öncüsünü vermek istiyorum. E, Temmuz ayıydı herhalde. Temmuz ya da Ağustos olması lazım. E, Reuters'ın çok güzel bir haberi çıktı. Burada şunu söylüyordu. Tesla yeni nesil elektrikli araçlarını tamamen bütün şasisini tek parça halinde üretmek için çalışma yapıyor. Bu konuyla alakalı yeni bir kalıp teknolojisi, kalıp üretim teknolojisi. 3D yazıcılarla işte 3D e, yazıcıda kullanılan kumla vesaire bir şeyler. E, orada da yeni bir çalışma var. Hem kalıp tarafında hem malzeme tarafında hem... Alüminyum döküm makinesi tarafında çalışmalar yaptığını söylüyordu. Orada 18-20 bin tonluk bir makina hayalinden bahsediliyordu. Şimdi bu habere geldik. LK Machinery isminde Çin'de faaliyet gösteren Tesla'nın tek parça şasi üretimi için kullandığı makinelerin üreten firmanın sahibi olan İtalya'da idra firması biliyorsunuz. LK Machinery bunun çoğunluk hissesine sahip olan firma. Bu ekosistem içerisindeki en büyük firma yani LK Machinery. Çinli bir firma. Zikra'da, Volvo'ya da Xpeng'a Volvo da, Tesla'ya da, Tesla da Huawei'ye de bu makinalara sattı şimdiye kadar. Tesla için en son sattığı makine 9000 tonluk. Bunları da Cybertrain arka şasisini o pickup ile birlikte, payload ile birlikte üretilen devasa bir parça var. Onu 9000 tonluk, 9000 ton e, klampaj yani işte sıkıştırma kuvvetiyle e, çalışan bir makinen bahsediyoruz. Makinen kendisi 350-400 tondu 9 binlik. Bu da muhtemelen 1000 tonun üzerinde bir ağırlığı olan bir makine. Bu ara, makinenin yani yeni bir makine geliyor en yani, İşin özü 9000 tonluk bir makine vardı. <laughs> Tesla bunu 6000'le başladı. 9000'e çıktı. 10 binlik makineler konuşulurken bir anda 16 bin tonluk devasa bir makina ile karşı karşıya geldik. Bu makinenin de şunu yapabileceği söyleniyor. O kadar kuvvetli ki, ya yani kuvvet o kadar yüksek ki o sıcak alüminyumu bir arabanın tüm şasisini tek parça halinde saniyeler içerisinde üretecek şekilde çıkarabileceğini söyleniyor. Bu da ne demek oluyor? Aslında en başta iki ay önce konuştuğumuz Tesla'nın yeni nesil araba platformu için biçilmiş kaftanın bu olduğunu söyleyebiliriz. Ee, burada LK Machinery ile birlikte Guangdong Hongtu isminde yine bu alanda faaliyet gösteren bir firma var. İkisi birlikte çalışmış. Hongtu ile LK birlikte çalışıp bu makine üretiyor. Henüz müşterisi açıklanmadı ama makineyle alakalı çok güzel bir video yayınlandı. Harikulade, heyecan verici. Hatta bu haberi paylaştık. Yani ben bu alan benim tutkum olduğu için hani tek parça şahsi biz çok fazla konuşuyoruz. Paylaştık güzel de video yapmışlar videoyu da koyduk. 1 milyon görüntülenme aldı 2 gün içerisinde yani ben <laughs> hakikaten sadece Twitter'da bu arada diğer platformları saymıyorum. Ee, çok ilgi oldu. Ee, o yüzden ben bu haberin e, burada yer almasını benim için önemli <laughs> ve gerçekten de heyecan verici olduğunu söyleyebiliriz. Nedenine gelecek olursak çok hızlıca elektrikli araç üretimindeki en büyük sıkıntılardan biri şu aracın bataryası çok büyük. Aracın bataryasını küçülttün enerji yoğunluğu arttı ama ağırlık hala çok yüksek seviyede. Bir işten yanmalı araçlar hala %20, %30, %40 daha ağır elektrikli araçlarla karşı karşıyayız bugün. Bunu çözmenin yegane yönteminin Tesla tarafından ortaya konduğunu daha önce bahsettik. Neydi? şasinin parçalarını azaltmak, bunları tek parça halinde üretmek ve mümkün olduğunca mukavemeti sağlayacak parçaları mevcuttaki e, yapı içerisine yedirmek. Yani bataryanın yapısal bir e, paket haline dönüşmesi, yapısal bir unsur haline dönüşmesi gibi. Bunları yaparak Tesla çok ciddi ilerlemeler katetti ama hala ağır araçlar üretiyor normale göre. Bu şekilde tek parça şasi üretilirse bir maliyet çok hızlı azalacak. Arabanın üretim sırasında fabrikada geçirdiği süre düşecek. Arabanın yüzlerce farklı parçası üretilmek zorunda kalmayacak, tek parça saniyeler içerisinde üretilecek. Bu da hem maliyeti azaltacak, hem süreyi azaltacak, hem işçilik maliyetini azaltacak, hem enerji maliyetini azaltacak, hem malzeme maliyetini azaltmış olacak, hem de yapılan fabrika yatırımlarını da yine minimum seviyeye düşürmüş olacak. Yani bugün Tesla yeni bir fabrika açmak istediği zaman daha küçük bir alana, daha küçük ölçekte, daha az enerji ve su tüketerek bu fabrikayı açabilecek. Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda ve bunun daha hafif bir arabaya sebebiyet vereceğini gördüğümüzde bunun nasıl bir devrim olduğunu da anlamış oluruz diyeyim. Evet bu tek parça şasi meselesi zaten hani bu tarafa doğru gittiğini şöyle anlayabiliriz aslında. Tesla ilk 6000 tonluk makineyi yaptırmak için İdra ile özel görüşmüş. Tabii. Özel olarak yaptırmıştı. Hı. Şu anda hani İdra farklı firmayla yani LK diyelim işte Hongtu ile birlikte bir makine yapıp bunu pazarlamaya başlıyor. Yani. Aynen yani. öyle. Yani bunu alabilecek potansiyeller Müşteriler hazır büyük ihtimalle hatta. Müşteri hazır ki bu geliştirmeyi yapabiliyor. Bunun üzerine çalışmış yani. Ya düşünsene abi şimdi bir firma çıkacak. Çin'de mesela şu anda bir elektrikli sedan üretmek istiyorsun. 4,6 metre uzunluğunda olsun. Tak tek parçada ürettin <laughs> gitti. Bitti ya. Şöyle saniyelik bak tak diye bastın. <laughs> Tabii onun soğutulması farklı süreçler var. Belli bir suya batırılıyor sen ama 2-3 dakika olsun ya. Ne demek abi bu? Öncesinde ne oluyordu? 300 tane farklı parça tasarlatıyorsun. Bunların önce test üretimlerini yapıyorsun. Sonra seri üretime gidiyor bunlar. Sonra o fabrikalarda üretildikten sonra ana fabrikaya gidiyor bunlar. O fabrikaya gittikten sonra arabanın üzerine montajlanırken robot kollar koyuyorsun oraya. İnsanlar koyuyorsun, aletler alıyorsun, enerji harcıyorsun. Onları kaynaklarken kaynak kolu kullanıyorsun. Yine orada hatalar olabiliyor. Bununla ilgili optimizasyonlar yapıyorsun. Aylarca sürüyor bu. Bundan hiçbirine gerek yok. Abi bu ne demek ya? Yani bu bile tek başına e, otomobil üretimini o kadar kolay hale getiriyor ki dolayısıyla artık yani dünyada farklı bir bakış açısı var elektrikli otomobil üretimi değil. Otomobilin kendisinin üretiminde ve endüstriyel olarak bir devrim de yaşanıyor yani. Evet. bunun hepsini anlayabilen Avrupalılar ki burada Volvo, Çin ayağı olması sayesinde bunu yapıyor. Volkswagen'in bununla alakalı bazı çalışmaları var. Yine Hyundai bununla alakalı ciddi çalışmalar yapıyor. Güney Kore'de de bu makinelerin satılmaya başladığını göreceğiz yakın zamanda ve Çinliler tabii ki bu işin başını çekiyorlar. Bu işi Tesla'dan öğrenmelerine rağmen şu anda onun bence önüne geçmekte üzereler dedik ve programımızın bu haftalık sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.